Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum. Fakat size şöyle komik bir durumu anlatacağım. Ee, hem e, devam edelim. Yani durumu anlatırken şey yapacağım da. E, oyunun yapımcı firmasına buradan <laughs> teşekkürlerimizi sunalım. Oyunun ürün anahtarlarını gönderdikleri için diyelim. Fakat dediğim kısma gelecek olursak oyun ne yazık ki arkadaşlar tanıtamıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Oyun sanal gerçeklik gözlüğüyle yapılmış bir oyun. Her ne kadar yapımcı firmasıyla konuştuğum, e, konuşsam da dediklerine göre işte klavye mouse'la e, oynanışı getireceklerini söylediler ama öyle bir durum yok. Ne yazık ki ben öyle biliyordum. Öyle dediler bana ama e, biraz e, kandırıldık herhalde. Yapacak bir şey yok. Kısaca oyun e, sanal gerçek, gerçeklik neyse gerçeklik gözlüğüyle oynanabilecek bir oyunmuş. Her ne kadar e, onu yapımcı firmadan iste, istediğim zaman e, bana sonradan farkına vardım ben onun oyunun e, sanal gerçeklik aman gerçeklik neyse gerçeklik gözlüğüyle oynanacağını. Yapacak bir şey yok. E, sadece böyle gö- <laughs> göstermekle yetiniyorum arkadaşlar. Kısaca oyunu anlatayım bari. Bir çeşit siz e, mech yani robot sürüyorsunuz. Önümüze gelen robotlara patarak kütere patarak kütere sıka sıka ilerlediğiniz bir oyuna sahipti. Ne yazık ki elimde e, V R gözlüğü olmadığı için, işte sanal gerçeklik gözlüğü olmadığı için e, gösteremiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Yapacak bir şeyim yok dediğim gibi. E, hoşça kalın. Bay bay.